Dekoltesi de olay oldu, tesettürü de. Dekolte giymek istemediği için sanatçı olamazsın demişlerdi. Onun cevabıysa tesettüre girmek oldu. Popstar yarışmasında Ebru ve Armağan'ın acımasız eleştirilerine maruz kalan Özlem Güneş, yarışmadan yıllar sonra bu kez de başını açmaya karar verdi. Hem de öyle bir sebep sundu ki duyanlar bir hayli şaşırdı. Özlem, ekranlardaki masum görüntüsünün ardında nasıl bir hikaye saklıyordu? Popstar'ın en çok konuşulan anlarından biriydi. Özlem Güneş'e sanatçı olacaksın, neden dekolte giymiyorsun sorusu geldi. Aslında bu soru Ebru'nun açık giyinmesine bir göndermeydi. Özlem bu sözlere karşılık ben manken değilim, sanatçıyım diyerek Ebru'nun damarına basmış, tüm dikkatleri üzerine toplamıştı. Bu laflardan sonra Armağan Çağlayan öyle sinirlendi ki dekolte giymemek, diğerlerini aşağı görmek mi diyerek Güneş'e öfkeli bir çıkış yaptı. Bununla da kalmadı, hem o gün hem de haftalarca Özlem'i sıkıştırmaya devam etti. Belki de bu Özlem'in hayatındaki önemli bir kırılma anı olmuştu. Özlem sonrasında baskılara dayanamadı ve yapımcının kapısını beni eleyin diye çaldı. O günleri midem bulandı, o son sahnem oldu diyerek anlatıyor. Ekranlardan ayrıldıktan sonra bambaşka bir hayata atıldı. Önce evlendi ama burada aradığı huzuru bulamadı. Kocasının kendisini aldattığını öğrendiğinde dine yönelmeye karar verdi. Sosyal medya hesaplarını kapatarak adını Mekselina İslam olarak değiştirdi. Rize'ye gidip medrese eğitimi aldım, manevi yolculuğumda huzuru buldum diyerek hayranlarına tamamen başka bir yüz göstermeye başlamıştı. Söylendiğine göre İlahiyat Fakültesi ve hatta tarikatlarda da eğitim almıştı. Ama işte hikaye burada bitmedi. Özlem Güneş 11 yıl sonra tesettür bana yakışmıyor diyerek beklenmedik bir kararla açıldı. Son zamanlarda yaptırdığım botokslar, kullandığım kremler tesettüre zarar veriyordu, artık tesettür bana yakışmıyor dedi. Bir süredir sosyal medyada yer almamasını da bir aydır başım açık ve kimseye kötü örnek olmak istemediğimden buralarda yoktum sözleriyle açıkladı. Özlem'in açılma kararı büyük ses getirirken bu kararın arkasındaki gerçek nedenler de merak konusu oldu. Çünkü Özlem eşinden boşandıktan kısa bir süre sonra açılma kararı almıştı. İnsanlar onu tesettüre bağlayanın da eski kocası olduğunu veya ayrıldıktan sonra da estetik operasyonlarla güzelleşmek istediği yorumunu yaptı. Güneş, belki bir gün daha sağlam bir imanla tekrar dönerim diyerek kafaları daha da karıştırdı. Tesettürle yaşadığı yıllarda birçok kişiye örnek olduğunu belirtiyor, hatta takipçilerini sosyal medyada fazla vakit geçirmemeleri konusunda uyarıyordu. Ne var ki bunu yaparken kendisi de sosyal medyayı kullanıyordu. Güneş, dini bırakmadığını, sadece tesettüre uygun olmayan kararları nedeniyle tesettürü bıraktığının da altını çiziyor. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Özlem Güneş yeniden tesettüre dönecek mi? Yoksa artık sahnelerde daha farklı bir imajla mı boy gösterecek? Peki ya sizce?